Ah sana gelen, sana gelen bana gelendir Türkiye.
Çoğaldı doğal afetler, alıp götürüyor seller. Yıktı her yeri depremler. Tövbe vakti gelmedi mi? Gidiyor azizlerimiz, boşalıyor bak çevremiz. Hala dünyadır derdimiz. Tövbe vakti gelmedi mi? Tüm bunlar bize ikazdır. En büyük kim hatırlatır? Allah hakimi mutlaktır. Tövbe vakti gelmedi mi? Uyuyup uyanmamak var. Uyanıkken yol almak var. Her nimetin hesabı var. Tövbe vakti gelmedi mi? Ölüm geliyor ansızın, meleğe geçmez ki nazın. Gerçekleşir alın yazın, tövbe vakti gelmedi mi? Tövbeleri affeden var, affetmeyi çok seven var. Buna bahaneler arar, tövbe vakti gelmedi mi? Hesaplar yanlış çıkıyor, gün be günü hiç tutmuyor. Bak İlyas sana ne diyor, tövbe vakti gelmedi mi?